Merhabalar tekrar. Son yıllarda fintechlerin ve dijital finansın gelişimini hem ülkemizde hem de dünyamızda nasıl değerlendiriyorsunuz?
Merhaba. Son 10 yıl ve son 5 yıl diye ben aslında ayırıyorum bu gelişmeleri. Son 10 yılda dijital dönüşüm, inovasyon aslında hayatımıza girmeye başladı. Hep deneysel bir alanda kaldı. Hani belli alanlar aslında deneniyordu. Yapay zeka ya da blockchain gibi dünyaları daha isimlerini konuşuyorduk. Son 5 yılda Covid geldi. Aslında Covid bütün her şeyi hızlandırdı. 5 yıldaki bu gelişmelere baktığımızda neler değiştirdi dediğimizde ilk bunu müşteriden başlatıyorum ben Nergiz Hanım. Müşteri merkezde. Müşterinin beklentisi değişiyor. Hız istiyor, kalite istiyor, daha iyi deneyim istiyor, daha iyi ürün istiyor. Ve bununla beraber farklı platformlarda Amazon, Google gibi servisleri aslında hem bankalarda hem fintechlerde hem de kripto para şirketlerinde istiyor. Yani o kaliteyi benzer şekilde görmek istiyor. Diğer taraftan baktığımızda müşteriden sonra gelen Covid ile beraber bu değişim, bu aslında dönüşüm kalıcı hale geldi. Kişiler daha çok mobil oldular. Daha çok mobil servislere gittiler. Dijital desek de bu iş aslında mobile kaydı. Mobil bankacılık kullanıcı sayısı şu an 90 milyonu Türkiye'de geçti. Ve bunun en fazla artışı son 2 senede, yani Covid'den sonra oldu. Hani aslında davranış da kalıcı hale geldi. Diğer değişen faktörlerden bir tanesi de mesela hibrit çalışma ve uzaktan çalışma gibi yöntemlere gelen kısım. Burada ne oluyor dediğimizde aynı şekilde davranış müşterilerden çalışanlara kadar da geçti. Hem müşteriler artık uzaktan interaction istiyor hem de çalışanlar böyle bir yöntemle çalışmak istiyorlar. Regülasyon boyutu var. Üçüncü boyutumuz regülasyon. Biz böyle alıyoruz aslında trendlerimizi. Regülasyon da bunları izlemiyor. Önden götürüyor. 10 sene öncesinde izliyordu. Hep arkadan geliyordu. Şimdi önümüzü açıyor. Uzaktan hesap açılışı, kripto para regülasyonları gibi konular aslında çalışmaya başlıyor. Ve ona göre de aslında hem fintechler hem borsalar hem bankalar aksiyonlar almaya başladılar. Bunların hepsini yapmanız ve sağlamanız için bir teknoloji dönüşümü gerekiyor. Son 10 yılda bir teknoloji dönüşümü oldu. Yapay zeka bunun öncüsü oldu ve günümüzde artık ChatGPT bir kavram çıktı. En hızlı, en akıllı, hatta sizden daha ileri seviye götürecek bir teknoloji diye düşünebilirsiniz. Bunun çok daha basitleri vardı. Robotic Process Automation gibi ileri bir noktaya geldi. Son başlığımız çevik çalışma diyorum. Aslında çalışma yöntemleri ve hibrit çalışma. İlk dediğim yere bağlayacağım. Bu ihtiyacı, bu ürünleri sağlamak için de aslında çevik çalışmak, daha hızlı çalışmak, hibrit bir şekilde çalışmak bu son 10 yıldaki en büyük gelişmeler. Dediğimiz gibi bu da son 5 yıl içerisinde çok daha hızlandı diyebilirim Nergis Hanım.
Teşekkür ederim cevabınız için. Peki Odeabank olarak trendleri nasıl takip ediyorsunuz? Yani bir trendin önceden geleceğini nasıl öngörüyorsunuz?
Trendlerle ilgili aslında yapacağımız işlerde hep bir research, bir araştırma, müşterilerin sesini duyma, hem sahaya çıkma, hem sahanın dışında desktop tarafında araştırma, sahadaki aldığımız ve desktop'ta yaptığımız araştırmaları sentezleme, bunları tekrar müşterilere sorma, bu yaptığımız işleri bir prototip haline getirme ve bu prototipleri de müşterilerle test etme noktasında aslında biz çok başarılı bir şekilde araştırma, müşteriye test etme yöntemi Giriyoruz. Bununla beraber ne yapıyoruz? Globaldeki en iyi benchmarkları, en iyi örneklere erişeceğimiz database'lerimiz var. Oradan da en iyi örnek ve database'leri bir şekilde alabiliyoruz. Bir de network yapmanız gerekiyor. Bu network'ünüz hem regülatör tarafında hem fintechlerde hem benzer rakibinizde bir network yaratıp aslında hem word of mouth hem de bilginin karşılıklı paylaşımı. Burada gerçekten kişilerin birbirini, firmaların birbirine rakip olarak değil de rekabet olarak görmesi çok önemli. Buradan da beslenebiliyorsunuz aslında Nergis Hanım. Bu trendleri okumaya başladıktan sonra doğru ürünü sizin kendi müşteri segmentinize hitap edecek şekilde aslında yönlendirebiliyorsunuz ve ona göre bir ürün tasarlıyorsunuz. O da en sonunda başarılı oluyor diyebilirim.
Son bir sorum daha olacak. O da sizce 2023'ün inovasyonları nelerdir?
Bu sene en çok neleri konuşuyoruz Nergis Hanım, onu söyleyelim. Şu önemli. Bir, açık bankacılık dedik biz. Bankalar birbirini birleştiriyor. Hesaplar artık müşteriler sadece bir bankada görmüyor. Bir banka üzerinden diğer bankaları görebiliyor. Demokratikleşme geliyor. Müşteri burada kazanıyor. Bu bir. Bununla beraber ne geldi dediğimizde hep blockchain diyorduk. Artık o deneyselden gerçekten kalıtsal hale geldi. Kripto para şirketlerinin sayısı çok arttı. Kişiler 5 sene öncesinde kripto paralardan bir haberken şu an hesap olmayan kişi sayısı çok azaldı. Ne oldu, artık hayatınız içerisine girdi. Bunu artık daha çok ödemede, yatırımda kullanmaya da başladıktan sonra kişiler daha da ilerleyecek. O yüzden blockchain'i konuşmaya devam edeceğiz. Bu sene içerisinde devam edeceğiz. Dijital varlık diyoruz aslında buna. Hatta bankalara saklama hizmeti verilmesi söz konusu. Böyle bir taslakla çalışılıyor. Ne oluyor? Aslında yine regülasyon bu tarafın önünü açıyor ve bunu çok konuşacağız. Yapay zekayı hep konuştuk. Her zaman da konuşacağız. Bitmiyor gördüğünüz gibi. Bu sene ChatGPT çıktı. Yarın başka bir şey çıkabilir. O hype hızlı bir şekilde devam ediyor. Bence o işin göbeğinde kalacak. Gelecek senelerde daha çok Metaverse konuşuruz. Bu da bence biraz Metaverse için daha erken, daha deneysel bir alan ama ilerleyen yıllarda da muhtemelen Metaverse konuşuyor oluruz diyelim.